Merhaba arkadaşlar, Nurican'dan yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun videosu değil, e, bir bilgi verici videosu çekeceğim. Sizlere bugün bir tane video çekme programı tanıtacağım. Bu video çekme programı altmış F P S alsanız da kasmıyor. Hiçbir şekilde kasmıyor. Ve bu programla güzel güzel bilgisayar, e, video çekebilirsiniz. Bir, bu program bir RAM'lik bir program. Yani kasmayacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle adı Action. Büyük ihtimal birkaç kişi bilir. Şimdi ben size nerede indireceğinizi gösteriyorum. Şimdi linkini veririm unutmazsam veya böyle girersiniz işte. Buna basıyorsunuz. Ee, bu iniyor. Şu an ben göstereceğim. Ee, ben size şu an direkt bende var. Hmm, şöyle direkt şöyle bir şey geliyor. Ha, evet deyin. Şimdi burada Türkçe yok. İngilizce var. Yani diğerleri Romanca falan, Çinli. İngilizce seçin, next deyin. Evet, ile gidin. Buraya ya C'yi istediğiniz bir yere kurabilirsiniz. Ee, ben D'ye kurdum. Install dediğinizde e, işte bu kuruyor çünkü bende e, var. O kuruyor. Şimdi size tanıtayım onu. Şimdi böyle bir şey açtığınızda bu oyun videosu, bu ekran videosu, bunu anlamadım. Şimdi şu iki kutucuğu işaretleyin. Ne olduktan sonra siz benim ne yaptıysam onu yapın. Şimdi bu yayın yapmak için demin mesela. Ee, burayı böyle yapın. Vav olsun. Böyle. Bu şey. Bu ekran resim yakalama. Yani burası işte, buraya hiç dokunmayın. Buraya böyle yapın. Şu işaretleyin. Bu facecam. Bu sesi de böyle yapın. Kendi sesinizi duyun. Oyun sesini böyle kısın. Bu nerede işaret olacağı. Burayı böyle yapın. Bu da işte bu videoyu başlatacağınız tuş, bu durduracağınız tuş. Diğerlerini hiç ben değinmedim. <laughs> Umarım anlamışsınızdır. Çok kısa ve hızlı anlatmaya çalıştım. Zaten fazla bir şey yok. Benim yaptığım ayarlar yaparsanız güzel video çekebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. İyi günler.